Oyun siyah ekran.
Salak. Hile bu adam. Bu adam hile. Hile olmama ihtimali yok bu arada bu adamın. Kapıdan girdiği gibi kapkaranlıkken beni vurdu. Hile değil mi bu? Ne bu? Yok, buradan vazgeçtim ben. Yukarı gideceğim. Bir de sabah olsun abi. Böyle oynanmaz ya bu.
Bir şey görüyorsam orospu çocuğuyum. Neredeyiz amına koyayım ya?
Bunda öleceğim ben burada bu arada. Belliydi böyle bir şey olacağı. Çok belliydi böyle bir şey olacağı. O kadar daracık alanda kanaması olan üç tane maymunla fightlamak böyle oluyor işte. Abi dodge'ladım. Yemin ediyorum dodge'ladım. Hayır. Bir can. Ecdadını sikeyim boss gibi. Tuvalete gidip geliyorum. Orospunun çocuğu seni. Seni orospunun çocuğu seni. Senin ananı avradını sikeyim. Buradan gitsem. Lan nasıl düştün öldün ya? Abi buradan düşüp ölünür mü? Abicim buradan düşüp ölünür mü ya? Anan! Yemin ediyorum bütün haritayı dolaşsaydık daha çabuk giderdik. Vallahi bak. Bütün haritayı komple baştan sona em oyuna yeni yeniden başlayalım. Bak oyuna en baştan başlayalım. Yeni çar açalım. Buraya dümdüz koşalım. Daha hızlı gider, giderdik. Ya seni ilgilendiren bir şey yok. Buraya niye getirdiler seni? Oğlum bana Rivers of Blood burada diye buraya getirdiler. Büyücü kulesi bu var. Ne, bu, ne işin var burada? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Dalga mı geçiliyor şu an? Ben niye uğraştım ha bununla?
Ha bir sen eksiktin orospunun evladı. Ananı sikerim senin burada bak. Orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim ya. Senin ıstakoz kere dondurulmuş ananı sikeyim ya. Abi. Şuraya bir insan niye marika eklemez ya? Niye ya? Ben senin oyun kere ecdadını sikeyim. Ecdadını sikeyim. Oyun kere ananın amına koyayım. Oh. Uzaylı lan. Sese ol. Elim yanlışlıkla düğmeye değmiş chat. Elim bu düğmeye değmiş. Ya, ya.
Ya bu düğmeye değseydi ne olacaktı? Ya elim bu düğmeye değseydi ne olacaktı chat? Ya böyle girseydim yayına? Olmaz işte.
Öyle girmişim pardon. Abi çok uzun range'in ya. Ya boşa giden bir pot. Harika. Harika. Ananın amcıymış. Orospu çocuğu boss. Ya siktir git ya. Harbiden siktir git ya. Anasını sikeyim böyle boss'un ya. Harbiden siktir git ya. Ya niye koşmuyorsun? Amına koyayım niye koşmuyorsun? Koş diyorum ya. Koşmuyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Basıyorum amına koyduğumun tuşuna. Basıyorum. Basıyorum amına koyduğumun tuşuna ya. Niye koşmuyor? Niye ya? Havaya çıktığı gibi basılı tuttum. Niye koşmuyor ya? Sikeceğim anasını ama ha. Allah Allah. Analoglarım uçtu. Nereye uçtu Allah bilir. Analoglarım yok. Bir yerlere uçtu amına koyduğumun analogları. Anasını sikeyim böyle işin ya. Yapacağınız oyunun amına koyayım. Analogları bulmam lazım bir saniye.
Your strength. Extraordinary. The mark of a true lord.
Oh, dear Miquella,
<laughs> İlk denemede ah.
dearest Miquella, my brother.
X'e batmaya çalışıyor gavat. Kan çıktı, ölmedi ama canı az. Yakalarsam güzel. Lan aşağı in. Aa! Uhuhu, baby. Canının az olmasına gerek bile yok diyor. Gerek bile yok, headshot'ımı atarım devam ederim diyor. Bana bir üç level kask lazım ya. Çok güzel olur şu an. Ohoho! Ya iki hafta oynamasam ne olur şu oyunu? iki hafta oynamasam ne olur ya? Ne fark eder ki? Bu hep de adam vurunca da coin almamız lazım ya. Böyle bin coin falan. Ya hayır ya. Allah'ım ya Rabbim. üç drone iki oyuncu vurdum. dört oy üç oyuncu dört drone. Baba ben neyim? Gerçek bir asker miyim ben? Gerçek bir soldier miyim ben? Bak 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 bak. Droneları tak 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 indirdim aşağıya. <laughs> Yandı, yandı buralar, yandı. Tık tık, tık tık. Of ne vurdum be. Anlaşıldı, tamam. Dragon howl daha mı mantıklı acaba?
Ya ben bu oyunu sikeyim. Ben bu şansımı sikeyim ya. Şu adam bana orada vuruyor ve diğer adam hiç bakmıyor bile, değil mi? Benim arabama ne oluyor? Bu adamın arabası niye hiçbir şey olmuyor? Ben niye bu kadar şanssızım ya?